Ama Crow remodel olduktan sonra, yani şu versiyonu aldıktan sonra arkasında bir korsan bir kedi olduğunu görebilirsiniz. Nekobi'de bir kedi detayı bulabilir misiniz? Bulamaz mısınız? Şimdi ben size göstereyim. Altın Nekobi teklifinin yanındaki kedi emojisine dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. Bir de yere düştüğü zaman aynı Squeak'in üzerindeki kit rozetine benziyor. Bakın atışlarına dikkatli bir şekilde bakın.
I'm a cool cat.
Evet, dinlediğiniz gibi I am a cool cat diyor. Yani ben havalı bir kediyim.
On my, yes, I'm on my, I am so, I'm so, yes, I am so, I'm on my, I'm
Herkese selam insanlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir gizem ve teori videosuyla daha karşınızdayım. Bugün yeni kedi karakter Kit hakkında yeni gelen detaylara bakacağız. Ve kedi Kit'in arkadaşlar tüm geçmişini bu videoda konuşacağız. Yani güzel bir video olacağını düşünüyorum. Ve sizlere küçük ufaktan bir şey söyleyeceğim. İnanacak mısınız bilmiyorum arkadaşlar ama benim içeriğim bitti. Evet, yıllar sonra bir yıldır içeriğim bitmiyordu. Sürekli ben bir hafta sonra ne çekeceğimi biliyordum ama artık gerçekten bir haftadır arkadaşlar hiçbir içeriğim yok. Ve artık gerçekten içerik komasına girdim. Hangi videoların gelmesini istiyorsunuz yorumlar kısmına yazın. Nedeni de arkadaşlar bu sezon hiçbir güncelleme gelmedi. Yani yetmiş gün boyunca ki daha sezonun bitmesine elli gün var. Yani Brawl Talk'un gelmesine çok uzun bir gün var arkadaşlar. Ve ben de gizem güncelleme kanalı olduğum için yani bu kanal sürekli aktif bir kanal. Yani şöyle söyleyeyim, videoları e, sürekli güncel bir kanal arkadaşlar. Ki şu anda güncelleyecek bir şey olmadığı için ben de içerik komasına yorumlar kısmına fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bugünkü videoda kedi karakter Kit hakkında teoriler yapacağız ve geçmişte kedi karakter Kit detaylarını bu videoya aldım. altı tane madde topladım. Gayet güzel bir video olacağını düşünüyorum. O zaman hemen hızlı bir şekilde ilk maddemizle beraber videomuza başlayalım. Her şeyden evvel arkadaşlar şöyle başlamıştı kedi Kit maceramız. Ee, bizi o zamandan beri takip edenler var mıdır bilmiyorum ama ta sezon ikide ya da üçte sanırım Crow'un remodeliyle beraber başlamıştı. Yani biz o ben o videoda söylemiştim. Ama o videoyu ben bayağı uzun zamandır araştırıyorum, hala bulamadım. Bulduğum zaman sizlere linkini vereceğim ama. Ya da oradaki sahneyi kesip videoda göstereceğim. Yani inanmıyorsunuz çünkü arkadaşlar. Yani Crow remodeli olduktan sonra arkasına bir kedi sembolü gelmişti. Ve biz bu e, kedi karakter hakkında araştırmalar yaptığımız zaman bunun hakkında birkaç tane detay daha bulmuştuk. Tabii ki bu kedi karakter gelecek diye bir şey yok. Benim bu videoda söyleyeceğim her şey bir teori tabii ki arkadaşlar. Ve teorilerimi tutar ya da tutmaz. Bu kesin bir şey değil. Bu tabii ki bir teori. Yeni karakter teori diyebilirsiniz. Ama bu e, yeni karakter teorisi sadece kedi karakter hakkında olacak. Biz biliyorsunuz ki Tarak hakkında teoriler de yapmıştık. Tarak e, fotoğrafları hakkında. Su karakter hakkında zaten e, kesinlikle ben artık bir su karakter bekliyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. Yakın zamanlarda olmasa da ben bir su karakter bekliyorum. Yani bir sürü yeni karakter teorimiz var. Bu videoda sadece kedi karakter teorisine bakacağız. Şimdi sizlere dediğim Crow remodeline bir bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar sizlere canlı canlı göstereceğim ki yeni gelen güncellemede kedi karakter kit detayları var. Onu da hatırlatayım, birazdan geliriz oralara da. Şimdi arkadaşlar Crow eskiden farklı bir görünüm vardı ve farklı görünüm varken tabii ki kedi karakteri görememiştik.
Ama Crow remodel olduktan sonra, yani şu versiyonu aldıktan sonra arkadaşlar videoyu kısa bir şekilde bölüyorum ama bu videoyu gerçekten sizlerden iki bin like bekliyorum. Ve kanalımız yeni keşfediyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dediğim gibi iki bin like gelirse daha fazla gizem videoları gelecektir. O zaman hemen hızlı bir şekilde videomuza devam edelim. Sonra arkasında bir korsan bir kedi olduğunu görebilirsiniz. Bir gözünün arkadaşlar e, çarpı olmasından korsan olduğunu düşünmüştük. Zaten tam anlamıyla bir korsana benziyor. Yani Daryl'ın gemisi grubuna korsan bir kedi karakter gelebilir ya da Retropolis'e korsan bir kedi ya da korsan olması gerekli değil, bir kedi karakter gelebilir mi demiştik. Ama daha sonrasında bu kit detayları, yani kedi karakter detaylarını bizlere apaçık bir şekilde söylediler. Şimdi sadece Crow'un arkasında görmekle yetmez. Tabii ki arkadaşlar Crow'un arkasında görmek sadece. Çok uzun zamanlar önce Bibi'nin seslerinde de ben havalı bir kedinin demesine vurgu yapmıştık arkadaşlar. Mesela şimdi sesi açalım. O ses gelene kadar bekleyelim arkadaşlar. Sizlere gerçekten kesmeden kırpmadan göstereyim o sesi.
Yes! Chew on this! Face bubble! Konnichiwa!
Hadi lan.
I'm a cool cat.
Hah bak bir daha da oğlum.
Face bubble! I'm a cool cat.
Evet, dinlediğiniz gibi I am a cool cat diyor. Yani ben havalı bir kediyim diyor arkadaşlar. Yani Bibi ile Crow'un bir kedi detayı içermesinden biz bir kedi karakter gelebileceğini düşünmüştük. Ben o, yani o zamanlar beklemedim çünkü daha az karakter detayları vardı. Mesela şu anda bulmuş olduğumuz detaylar ileriki aylarda çıkınca o zaman da gelme ihtimali daha çok yüksek oluyor. Ama o zamanlar kedi karakter detaylarını daha yeni yeni görmüştük. Ama bizlere Brawl Talk'ta apaçık bir şekilde kedi karakter gelmesinden bahsettikleri zaman daha da şüphelenmiştik arkadaşlar. Brawl Talk'ta bizlere şu şekilde bir kapak fotoğrafı vermişler. Ve başlıkta da miyav yazıyordu arkadaşlar. Yani bizler de kedi karakter geleceğinden emin olmuştuk. Ama kim bilebilirdi ki abicim Brawl Stars'ın böyle bir e, bizlere aldatmacı yapacağı, yani birden böyle bir R yapacağını hiç düşünmemiştik. Çünkü kedi karakter yerine köpek karakter getirdiler. Brawl Talk yayınlanmadan beş on dakika önce kapak resmini de başlığı değiştirerek e, Kit karakterini iptal ettiler. Yani Brawl Talk'un onuncu saniyesine kadar zaten Kit'in geleceğini düşünmüştük. Ondan sonra da Kit iptal oldu diyerek Albay Ruffs'ı getirmişlerdi arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama biz bunları görmüştük ve bunun da Shelly'nin kedisi olduğunu düşünmüştük arkadaşlar. Çünkü bu fotoğrafta da görmüş olduğunuz gibi Shelly'nin kedisini görebiliyorduk. Çünkü Kit, yani Brawl Talk gelmeden önce paylaşılan fotoğraf bu şekildeydi ve üzerinde de, yani mama kabının üzerinde Kit yazmasından biz kedi karakterin geleceğini düşünmüştük arkadaşlar. Şimdi gelelim Kit hakkında paylaşılan en yeni detaylara, yani bu detaylar daha yeni geldi arkadaşlar ve bu videoyu yapmamdaki asıl sebep bu zaten. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bizlere yakın zamanlarda Squeak diye bir karakter tanıtıldı. Bu tanıtılan Squeak karakterin, yani Brawl Talk'ta paylaşılan bir Squeak fotoğrafı vardı. Ve bu Squeak fotoğrafının üzerinde biz bir kedi rozeti görmüştük. Yani bunun da Kit'in rozeti olabileceğini düşünmüştük. Tabi arkadaşlar bu bizim teorimiz. Yani buradaki karakter. Kedi ya da kit de olmayabilir. Yani bildiğin apaçık kedi ama yani bunun kit olacağından da emin değiliz. Çünkü arkadaşlar kit oyuna gelmedi ve geleceğinden de emin değiliz. Yani Squeak daha oyuna gelmemiş bir karakter. Gelse de direkt buradan canlı olarak göstereceğim ama Squeak arkadaşlar yakında gelecek. Şu anda daha gelmediği için Brawl Talk'ta paylaşılan fotoğrafını gösteriyorum. Ve Squeak'in üzerindeki kedi fotoğrafı arkadaşlar biz de yine kediyi hatırlatmıştı. Ve şimdi bir mini güncellemenin içerisindeyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu mini güncellemede yeni bir tema geldi. Bakın süper altın hafta diyor, altın hafta teklifi falan filan diyor. Yani yeni bir altın hafta geldi. Ve altın hafta ile beraber de arkadaşlar Shibanita geçen senenin bu dönemlerde gelen kostümü, bir de Nekobi arkadaşlar. Şimdi Nekobi'de bir kedi detayı bulabilir misiniz, bulamaz mısınız? Şimdi ben size göstereyim. Altın Nekobi teklifinin yanındaki kedi emojisine dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. Yani ilk defa ve belki ilk ve tek bir Brawl Stars'ta özel teklif sunulurken yanında bir emoji bulundurmuşlar ve bu da kedi emojisi. Bu arkadaşlar bence Kit karakterine bir gönderme oluşturuyorum. Yani şu binin yanındaki şey kedi bir kedi mi bilmiyorum, yani kediye benziyor aslında, kedi değil. O arı ama kedi görünümlü bir arı. Yani bakın zaman şu kostümlerde satın alma onayı yazıyor. Ee, onun haricinde yanında bir emoji falan yok. Hatta hepsine satın alma onayı yazıyor. Şu an fark ettim ama burada altın Nekobi teklifi yazıyor. Oha enteresan lan, şu an fark ettim. Kostüm teklifi, altın Nekobi teklifi, satın al. Oha çok değişik. Neden buna kostüm teklifi yazıyor mesela, bu dönemsel kostüm mü? Enteresan. Evet şu anda bir detay daha fark ettim. Bak bunun detay videosunu alırım, güzel. Yarın da detay videosu gelsin ama detaylar birlikte arkadaşlar, yarın bir detay videosu yapabiliriz. Neyse burada bir kedi emojisi var. Detaylarımız bununla beraber bitiyor mu bitmiyor. Şimdi ben size arkadaşlar satın aldığım Nekobi kostümündeki kedi detayını göstereceğim. Onu gerçek maça girmeye gerek yok. Direkt deneden de bulabiliriz. Şimdi arkadaşlar arka planda zaten kedi var. Oraya birazdan geleceğiz de. Daha arka plandaki kediden daha önemli bir detay daha var. Şimdi Nekobi'ye geliyoruz arkadaşlar. Bakın Nekobi'nin atışlarına dikkat etmenizi istiyorum. Nekobi'nin atışları zaten bir kedi değil mi? Bir de yere düştüğü zaman aynı Squeak'in üzerindeki kit rozetine benziyor. Bakın atışlarına dikkatli bir şekilde bakın. Şimdi ben bir kere daha atış yapacağım. Bir de bunu yavaş çekimde bakın abi.
I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my.
Evet izlediğiniz gibi tam anlamıyla bir kedi fırlatıyor ve düşürdüğü şeye bakın arkadaşlar. Bakın eğer atışınız başarılı tutmazsa şu şekilde bir e, yere kedi, yani üzgün bir kedi rozeti düşüyor. Bu da arkadaşlar dediğim gibi bir kedi karaktere işaret. Ultisinde de yine bir sürü kedi fırlatıyor arkadaşlar. Oo ultisi çok iyiymiş yalnız. Ultisine bir de yavaş çekimde bakın, ben ultisine bakmamıştım. Şimdi ultisine yavaş çekimde bakın, ben de editte bakacağım bunu.
Ultisinde de yine kedi e, rozeti fırlatıyor ama altı tane kedi fırlatıyor arkadaşlar. Zaten aksesuarına bir değişiklik yok. Yani açıkçası Nekobi'nin kostümüne baktığınız zaman yine bir kedi karakter detayı görebilirsiniz. Şimdi sadece Nekobi ile bitiyor mu arkadaşlar bu detaylar? Tabii ki de bitmiyor. Öncelikle sizlere dediğim gibi, az önce dediğim gibi arkadaşlar, arka plana dikkat etmenizi istiyorum. Arka plana zaten tamamıyla bir kedi. Arkasında bu altın hafta hangi şeye bilmiyorum ama Çin'e özel herhalde bu altın hafta. Çünkü baktığın zaman üzerinde Çin mi Japon mu Kore mi tarzında yazılar var. Ve bu altın haftada kedi özel, yani kedilere özel bir bayram mı bilmiyorum. Eğer bu altın hafta dedikleri şey kedilere özel bir şey değilse, Supercell bunu kedilere uyarladıysa gerçekten bir kedi karakteri hakkında detaylar bulabiliriz. Arka planda bir kedi teması var ve ondan daha da önemli olan bir şey, müziği sizlere dinleteceğim. Müzikte tamamen zaten kedi detayları var arkadaşlar. Evet, sizler de duydunuz, gördünüz arkadaşlar. Şu anda Brawl Stars'ın bizlere tamamıyla gözümüze soka soka vermiş olduğu bir kedi karakter detayı var. Ama şimdi Brawl Stars hiçbir zaman böyle bir şey açıktan açıktan paylaşmadı. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Bizim çözdüğümüz gizemler genel olarak kapalı gizemler. Yani sokaktan geçen rastgele bir Brawl Stars oyuncusuna bunu sorsan bilmezdi. Ama şu anda sokaktan geçen bir Brawl Stars oyuncusuna kedi karakter kiti sorsan biliyor. Neden biliyor? Çünkü abi Brawl Talk'ta söylediler ve Squeak'in rozetinin de var. Onun haricinde tamamıyla bir kedi teması geldi arkadaşlar. Şahsen bir sürü kedi karakter kit detayı var. Ben gelir mi gelmez mi net bir şey tabii ki söylemem ama benim düşüncelerime dayanarak arkadaşlar ben bir kedi karakterin geleceğini çok fazla düşünmüyorum. Neden mi? Çünkü Brawl Stars bizim gözümüze sokuyor. Yani Albay Ruff'ı tamam çok fazla gözümüze sokmamıştı. Albay Ruff'ı biz iki boyutlu bir sekiz bit oyunundan tanımıştık ama yani çok enteresan bir şekilde bu kedi karakteri herkes tanıyor ve Brawl Stars'ın böyle gözümüze soka soka bir şey getireceğini düşünmüyorum. Daha fazla gizem ve detay videoları gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu video sizlerden en az bir iki bin like bekliyorum arkadaşlar. iki bin like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Yanında çıkan videolara tıklayarak diğer videoya gidebilirsiniz. Buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Evet, müzik kesebiliriz artık. Ay, yorulduk arkadaşlar, gerçekten video çekmek yoruyor ama içeriğim bitti, o yüzden biraz üzgünüm. Neyse, kendinize iyi bakın, içeriklerinizi yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hepinizi seviyorum ve bay bay.